Boysat'ın thermomin boyasıyla ısı yalıtım özellikli antibakteriyel e, problemli bir e, iş yerini
Getireyim bu. Çay getireyim.
boyayacağız arkadaşlar. Duvarı iyice bir kazıdık. E, zaman içinde katman katman boyalar. Hem küf problemi, acayip şekilde rutubet oluşmuş. Buralar komple boyanacak beyaz renkte. Bir ferahlama gelecek diye ümit ediyoruz. Bismillah. Bakın ilk katmada kullandığınız ruloya bağlı olarak tekstür bir görüntü de verecektir. Burada ben iplikli iç cephe rulosu kullanıyorum. Şöyle bir görüntü çıkıyor. Doyurucu bir boya. Kokusu birazcık var. Su bazlıdır ama içindeki kimyalardan dolayı kokusu bir nebze var. Bakın daha hiç teker kovaya sürmedim. Aynı ruloyu gezdiriyorum. Boyayı yaymaya devam ediyor. Bir kattaki fark. Bakın çiçek gibi oldu. Hemen şöyle ayrıntıları da kestirmeler diyoruz. Veletlerinin amin. Hem boya yapmış olduk, hem ısı yalıtımlı boya yapmış olduk. Bir taşla iki kuş vurmuş olduk. En azından kafamız biraz daha rahat olacak.